Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu enerji olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan üç adım T Y T Fizik Enerji üçüncü adım testi olacak. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz üzere üçüncüyü çözüyoruz. Daha önce ilk ikisini çözmüştük ki ben buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum arkadaşlar. <clears throat> Bu oynatma listesine tıkladığınızda bahsetmiş olduğumuz kitabın tamamını arkadaşlar oynatma listesinde sırasıyla konu anlatımlı çözümünü bulabilirsiniz. Ayrıca enerji konusuna ben başka testlerden de bakacağım diyen arkadaşlar için arkadaşlar dokuzuncu sınıf kazanım kavrama testleri, dört dörtlük konu pekiştirme testleri, tekrar testleri, çalışma soruları kitabı, çalışma defteri kitaplarının da hepsini öneriyorum. Hepsinin de tamamı arkadaşlar <clears throat> oynatma listesi şeklinde kanalımda mevcuttur. Teker teker oynatma listelerinde yine konu anlatımını anlatıyorum bunları da arkadaşlar. Yok T Y T'ye devam edeceğim derseniz bakın onuncu sınıf içinde bu testler var. Ayrıca T Y T testlerimiz bunlar. Bunların matematik olanları da var. Nerede bunlar? Ben bunları o, e, videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. E, linklerini arkadaşlar. Buraya da birkaçını koyarım. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için arkadaşlar. Ben de size soruları çözerken konu anlatımını yardımcı olacağım. Ancak ne yapacağım? beş dokuz arası soruları çözeceğim. Neden? Çünkü bir, iki, üç ve dördüncü sorular arkadaşlar Ö S Y M soruları. Ö S Y M'nin biliyorsunuz telif hakkı var. Telif hakkı olan soruları da çözmemiz yasal değil arkadaşlar. Yasalara uyan düzgün bir vatandaşım. Telif hakkına da saygı duyuyorum. Bundan ötürü geçiyorum. Ancak bazen arkadaşlar soruyor, hocam çözmedin ama cevaplarını bir söyleyiver. Cevap anahtarı da burada arkadaşlar. Enerji üçüncü adım. Hop, tamamı burada. Şimdi biz bu beş, altı, yedinin cevaplarını A, E, D, A, E bulacağız. Hadi bakalım inşallah. <laughs> Evet, beş gelsin bakalım. Beşinci soru şöyle sesleniyor bize arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi fizikte güç birimi olarak kullanılamaz? Hangileri kullanılır ya da? Amma da birimi varmış değil mi gücün? Evet. Arkadaşlar güç dediğimiz şey birim zamanda yapılan iş idi. Ya da biz zaten bu işi şöyle diyorduk ki arkadaşlar. E ilk artı eksi yapılan iş eşittir E son. Ya da iş arkadaşlar enerjideki değişimdir. Böyle de diyebilirsin. Enerjideki değişiklik iş de diyebilirsin. Yani ben bu arkadaşa enerjideki değişim bölü zamanda diyebilirim. İkisi de bir enerji türüdür. Tamam mıyız? Tamam. Şimdi gel bunları teker teker yazalım. Şimdi bir kere e, iş arkadaşlar neydi? Joule birimimizde saniyeydi. Doğru mu? Evet. Joule bölü saniye kullanırım. Burada gözüküyor. Aynı zamanda arkadaşlar joule bölü saniyeye biz kısaca ki gücün direkt birimi watt'tır. Watt deriz. Hop, o da burada. Zaten joule bölü saniye bile demeden direkt watt demek de e, mümkündü. Diğer yandan arkadaşlar enerjimiz, enerji yine joule bölü saniye. Evet öğretmenim biliyoruz.
Ee, Joule bölü saniye. Aynı zamanda arkadaşlar iş neydi? İş eşittir F çarpı delta X idi değil mi? Yani Newton çarpı metre. Ben bu arkadaşın yerine Newton çarpı metre yazabilirim. İş yerine bölü saniye yazar mıyım? Yazarım hocam. O zaman Newton metre bölü saniye de yazabilirim. O da burada. Harika. Başka nereye gidebilirim? Arkadaşlar şu Newton yerine zaten iki tane kaldı. Son darbeyi indiriyorum şimdi. Newton'da F kuvvet değil mi? Evet öğretmenim. O zaman kuvvet de arkadaşlar F eşittir M çarpı A değil mi? Evet öğretmenim. Aynen öyle. Ee, M ne? Kilogram. A ne? İvme metre bölü saniye kare değil mi arkadaşlar? Güzel. Yani kuvvet yerine kilogram metre bölü saniye kare yazacağım. Bakın yazıyorum şimdi Newton yerine. Kilogram metre bölü saniye kare. Newton yerine yazdım. Çarpı metre bölü saniye. Ne oluyor? Kilogram. Bakın metre çarpı metre metre kare oluyor. Saniye kare çarpı saniye saniye küp oluyor. Çok enteresan değil mi? Bu da kullanılıyor. Kullanılmayan sevgili A şıkkı kalıyor. Newton saniye. Saniyenin yukarıda ne işi var zaten? Değil mi? Aynen öyle. Beşinci soruyu bu şekilde atlattıktan sonra altıncı soruyla yolumuza dolu dizgin devam ediyoruz arkadaşlar. Der ki, hocam daha teste yeni başladık diyorsun değil mi? Dolu dizgin derken. Ama o kadar çok test çözdük ki. Şekil birdeki yatay yolun, yatay yolun K L kesimi sürtünmesiz, pürüzsüz, harika. L B kesimi ise beş Newton büyüklüğünde sabit sürtünme kuvveti vardır. Madem sabit ve F S var, hop sürtünme kuvveti beş Newton'u buraya bir yapıştıralım. Yapıştırdık mı? Yapıştırdık. Şimdi e, kuvvet ve yol grafiği verilmiş arkadaşlar. Cisme K M arasında uygulanılan K M arasında uygulanılan e, kuvvetin yola bağlı değişimi grafik iki, e, grafiği şekil ikideki gibi olduğuna göre höbölöp lüp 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 yargılarından hangileri doğrudur? Bakalım arkadaşlar. Şimdi tane tane öncelikle şu olaya bir bakalım. Zaten K L arası x kadar mesafeydi. Şimdi burayı da iki x çok kısa yapmış. Ben olsam daha fazla yapardım. Şuraya kadar. <clears throat> Arkadaşlar şimdi F ne kadar kullanmışız? Önce K'dan L'ye kadar yirmi Newton. Bak şu bölgeye ilk kadar mesafeye hep yirmi ile sabit gitmiş. Yani şu arkadaş yirmi Newton. Daha sonra da sevgili arkadaşlar L'ye geldikten sonra bu L'den anarı da hop F eşittir ne kadar olmuş arkadaşlar? on Newton sabit. on Newton uygulanmış. Tamam, bunu bir belirledim. Okuyalım bakalım. F kuvvetinin, yani bu kuvvetin K M arasındaki yaptığı iş otuz x kadardır. Sevgili arkadaşlar onun için öncelikle K L arasına bakacağım. Sonra da L M arasına. Hop şu öncelikle K L arasına bir bakalım. V K L F çarpı X değil mi? Evet.
F yirmi Newton. Yolumuz da arkadaşlar X kadar. yirmi X burada bir helalinden var. Şimdi geldim şuradakine bakıyorum arkadaşlar. L M arasında yaptığı işe. L M arasında yine F çarpı X yazacağım. F ne kadar? on Newton. Mesafe ne kadar bu sefer? Hop iki x kadar. Bu kaç oldu? Bu da yirmi x oldu mu sana? Oldu. E o zaman toplam ikisini topladığımda ne kadar arkadaşlar yapar? V, K M, hop F'in tabii ki bu F için kırk x olur. Bu arkadaş ne demiş bana? otuz x demiş. Hop bizden çarpıyı yedi. Bizi kaybetti. iki numara. L M arasında yapılan net iş, dikkat et, on x kadardır. Arkadaşlar L M arasında heh, net iş dediği için ben burada neye bakacağım? Net kuvvete bakacağım değil mi? F net orada ne kadar arkadaşlar? F net. Bak on Newton sağa doğru sürtünme var beş Newton. on eksi beş. Ne kadar? beş Newton. Doğru mudur? Doğrudur. O zaman ne diyeceğim sevgili arkadaşlar? Hop F çarpı X yazıyorum. F net. F net'im benim beş Newton çıktı. on eksi beşten. Mesafemde iki x kadar ne oluyor? on x kadar oluyor. Burası ne demiş? on x demiş. Gönlümüzü kazandı. K M arasında yapılan net iş otuz x kadardır. Arkadaşlar bunu ikinci adım ve birinci adımda çok çok detaylı konuşmuştuk. Hatırlarsan ben sana hatta üzerine basa basa şu birinci adımın birinci adımda yedinci ve sekizinci sorularda çok anlatmıştım. Oraya lütfen tekrar bak. Net iş, F'in yaptığı, bakın F'in yaptığı iş başka bir şey, net kuvvetin yaptığı iş başka bir şey, sürtünmenin yaptığı iş başka bir şey. Hatta ve hatta en baştan bak bütün F kuvvetinin, bütün F kuvvetinin yaptığı iş bu kadar değil miydi? Evet. Bak bu pozitif iş yaptı, malzemeyi götürdü. Sürtünme kuvveti buna ters iş yaptı. E, sürtünmenin yaptığı işi de on x bulduk mu arkadaşlar? Aslında o, e, buradaki netinkini bulduk. Ha, burada da beş çarpı şuradan gelelim. F S'in yaptığı iş arkadaşlar, sürtünmenin yaptığı beş Newton çarpı iki x değil mi? Ne yapar? on x. E sevgili arkadaşlar benim yapılan net işim ne olur? F'in yaptığı iş kırk x eksi sürtünmenin yaptığı iş on x. Ne yapıyor? otuz x oluyor. otuz x doğrudur. Sen bunu şöyle de düşünebilirdin. Bak burada K L arasında yapılan net iş dedi ya. F net burada yirmi Newton. yirmi Newton'u buradan bulursun. Bulurum. Burada yapılan net iş ne kadar arkadaşlar? Aha da işte bu kadar. Burada da on Newton. Şimdi bu ikisini toplarsan yine otuz Newton bulursun. Şu arada net yapılan iş, şu arada yapılan net iş de bu. Bunları toplayarak da bulursun. Yani sana dediğim gibi birinci adımda anlattığım gibi F'in yaptığı iş, sürtünmenin yaptığı iş ve Net kuvvetin yaptığı işlerin ne demek olduğunu anlarsan havada, karada, suda sana ölüm yoktur. yedi numarayla devam ediyor o zaman. yedi numara şöyle seslenir. Şekilde yatay yolun K noktasında durmakta olan cisme yola paralel dört F kuvveti M noktasına kadar uygulanıyor. Buraya kadar uygulanmış. <clears throat> Yolun K L kesiminde, K L kesiminde F büyüklüğünde, L M yolunda iki F büyüklüğünde sabit sürtünme kuvveti vardır. Arkadaşlar burada F kadar, şu arada da L M arasında da ne kadarmış? iki F kadar F S var. Bu kalemi atacağım ya. Çok, yani o kadar da ucunu törpülüyorum. Çok kötü yazıyor. Sonra bana bu küçücük kalem kalıyor. Neyse devam edelim. Öğretmenin dertleriyle sizi germeyelim. Ee, dırırıt vardır. Buna göre höbülüp lüp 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 yargılarından hangileri doğrudur? Tane tane bir gidelim. K L ve L M yollarında net kuvvetin yaptığı işler eşittir. Ha, arkadaşlar bunun için neye bakacağım? Ben F netlere bakacağım öncelikle, değil mi? Şuradaki F net. F net eşittir. Arkadaşlar dört F eksi F değil mi? Ne kadar? üç F. Güzel. Buradaki F netim var. Ne kadar? Ona bir bakalım. Hop. Burada da yine cismi çekmeye devam ediyorum değil mi? Kaçla? dört F ile çekmeye devam ediyorum. Şimdi ne yapacağım? dört F'ten iki F'i çıkartıyorum. Burada da iki F kadar. Doğru mudur arkadaşlar? Doğrudur. Net kuvvetlerim bu kadar. Peki yapılan işler ne olacak arkadaşlar? V F net çarpı alınan yol üç F çarpı iki X altı tane F X. Burada da sevgili arkadaşlar <clears throat> yapılan iş L M diyelim buna da. Şu arkadaş da K L olsun. L M arasında da net kuvvetim iki F, iki F çarpı, burayı ayrıntılı yazmamıştık. Burada da iki, e, ha, yolum ne kadar? üç X çarpı üç X. Çarptığımda da bu da altı F X oldu mu? Vallahi oldu. Arkadaşlar net kuvvete yapılan net kuvvetlerin yaptığı işler ne kadar? altı F X, altı F X. Vallahi bravo, doğruymuş. Cismin L ve M'deki kinetik enerjileri eşittir. Arkadaşlar burada ben hiç hesap bile yapmam. Neden yapmam biliyor musun? Bak burada bir <clears throat> cisim duruyordu. Bir kuvvetle çektim çektim hız kazanıyorum değil mi? F eşittir M A değil mi? Evet. Dengelenmemiş kuvvetler altında bu arkadaş. Sürekli bir ivmesi var. Yani sürekli ivmesi var. Sürekli hızı artıyor artıyor artıyor. L'ye geldiğinde belli bir hız var. Ve hala arkadaşlar L'den M'ye giderken de hala bir F netim var. Yine bir ivmem devam ediyor benim. Az ya da çok değil mi? İlkinden az ya da çok hala bir ivmem var. Yani hızım hala artıyor. E buradaki hızım V M V L'den büyük, çok açık ve seçik ortada. E bu durumda sevgili arkadaşlar L ve M'deki e, kinetik enerjilerim eşit olur mu? Olmaz. bir bölü iki M V kare olacaktı değil mi? Kinetik enerji. E, V'ler yani hızlar birbirinden farklı olduğu için enerjilerim de, kinetik enerjim de çok net farklı olacaktır. <clears throat> Bunu enerjilerinden de bulabilirsin. Yani burada kazandığı enerji altı F X kadar. Buradan buraya daha altı F X kazanmış. Toplam şurada şu noktada arkadaşın enerjisi altı F X. Şurada sahip olduğu toplam enerji altı F X kazandı. Bir altı F X daha kazanıyor. Üzerine koy. on iki F X. Enerjileri farklı der. Buradan da söyleyebilirdin kolaylıkla. Güzel. Üçüncüyü okuyalım. Daha da rahatlayalım. Üçüncü de şöyle diyor. Cismin K L yolundaki ivmesi, K L yolundaki ivmesi L M arasındakinden büyüktür. E sevgili arkadaşlar bunu nasıl bulacağız? F net eşittir M çarpı A. Doğru mu? Doğru. Şimdi burada F netim üç F. üç F eşittir M çarpı A. A K L diyelim. Kütlem aynı kütle. Buradaki e, net kuvvetim ne kadar? iki F. iki F eşittir M çarpı A L M. E sevgili arkadaşlar şu nicelik sana üç F, bu nicelik de sana iki F neticesini verecek. M'ler aynı. E bu durumda A K L, A L M dersin, konu kapanır. Değil mi? Hatta e, lafın ucunda yani cümlelerin içerisinde şu kinetik enerjileri eşit değil derken ivmeleri konusunda da birazcık kelam ettik değil mi? Bak kuvvet azaldığı için, kuvvet azaldığı için ivmesinin az olacağını da söylersin. Çünkü F eşittir M A, her derde deva. A K L ivmesi daha büyüktür. Doğrudur. bir ve üçü bulursun, işaretlersin. Sayfayı şöyle keyifle çevirir, sekize geçersin. Sonra sekizinci soru sana şöyle der. Biraz anlaması güç. Ben önce anlamakta güçlük çektim arkadaşlar. Diyor ki bir öğrenci aynı yaydan, bu bir kere bana şey geldi, sıkıntılı geldi. <clears throat> Kesilen yayların uçlarına kütleler asarak şekildeki konumlarından serbest bırakılıyor. Ha, ama boylarını söylememiş. Tamam, olabilir. Tamam tamam boylarını söylememiş. Kesmiş kesmiş kesmiş. Öğrenci yayın sertliğinin yaydaki uzamaya etkisini araştırdığına göre hangi iki yay sistemini kullanmalıdır? Sevgili arkadaşlar, F eşittir M A gibi bizim yaylardaki e, denklemimizde neydi arkadaşlar? Kuvvet eşittir e, yay sabiti çarpı uzama miktarı. Doğru mu? Doğru. Bizim irdeleyeceğimiz şey şu arkadaşlar. Tamam mı? Sertliğiyle alakalı bana fikir verecek olan şey nedir? K'dır, X'tir. Şimdi ben bunu kıyaslayabilmem için sevgili arkadaşlar aldığım yaylarda F kuvvetinin eşit olmasına bakarım. Çünkü eşit koşullarda denerim değil mi? Onu da eşit şeyle kıyaslarım, onu da. Mesela sınava giriyorsunuz. Hepinizin değil mi? Mesela yirmi kişilik sınıfınız var. yirmi kişilik sınıfta size e, sınayacağız. Matematik bilgisini fizik. Hepinize aynı soruları soruyoruz değil mi? Farklı farklı sorular sorarsak olmaz. Aynı soruları soruyoruz. Yani bu yayları aynı şeyle sınayacağız. Neyle? Aynı kütlelerle. Çünkü bu arkadaşın da ağırlığı M G kadar. Bu arkadaşın da ağırlığı M G kadar. Yani sistemdeki F kuvveti eşit olmalı ki ben buradan kıyas yapabilmeliyim. Bu durumda seçeceğimiz yaylar arkadaşlar bir ve ikinci numaradaki yaylar ve sistem olur. Yay değil sistemler. Çünkü uçlarına M kadar bağlanmış. Buradan da alırım cetveli, ölçerim yani. Anlaştık? Harika. Geldik dokuzuncu soruya. dokuzuncu soru şöyle der. Enteresan değil mi? Saat ve enerjinin ne alakası var? Varmış ama. Duvara asılı bir saat şekildeki konumdayken saat sıfır iki otuz dördü göstermektedir. Uykusuz geceler. Gece sıfır iki otuz dört. Belki gündüz on dört otuz dörttür. <laughs> Neyse ama sıfır iki otuz dört demiş, ben karışmam. Burada var mı ya? Yok. Ha, belki de on ikilik sistemdir. Ben çok çalıştım arkadaşlar. Üniversitede e, mesela sabahlamak deyimini bilir misiniz? Çoğunuz bilmez. Çoğunuz da bilmeden de bu ömürden geçeceksiniz belki. Yani mesela uyumadan iki gün geçirmek. Çok, çoğu üniversitede de arkadaşlar hala bilmez bunun ne olduğunu. Biz ODTÜ'de biliriz arkadaşlar. ODTÜ'de öyle bir ödev verirlerdi ki yetiştirelim diye birkaç gün uyumazdık yani. O, o derece. Ders çalışırdık falan. Evet, yine hoca kendi dertleriyle sizi boğdu. Tamam. Bir süre sonra saate bakan gözlemciyi ilk duruma göre akrebin A demiş, potansiyel enerjisinin arttığını, yelkovanın da arkadaşlar potansiyel enerjisinin azaldığını gözlemliyor ise bu anda saat kaç olabilir? Şimdi arkadaşlar akrep burada. Şimdi ben bu arkadaşın tam orta noktasına göre değerlendireceğim. Şu arkadaşın da tam orta noktasına göre değerlendireceğim. Şimdi yer burası. Bak yerden bir çizgi çekiyorum. Tak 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 tak. Yani akrep öyle bir yerde olmalı ki arkadaşlar şu arkadaşın orta noktası şu çizginin yukarısında olmalı. Çünkü potansiyel enerji artıyor. Çünkü E potansiyel M G H idi değil mi? Akrep aynı akrep. Aynı duvardayız. Yerden aynı yükseklikteyiz. Yani dünyanın aynı yer bölgesindeyiz. H yüksekliği. Yani yere göre arkadaşlar şu H yüksekliğinin artması lazım. Şuradan da H A diyelim buna. Buna da H yelkovan diyelim. H yelkovanın da inmesi lazım. E sevgili arkadaşlar bu durum için bak tam bu arkadaşın simetriğini alırsan akrebin tam simetrik şekli Ee, iki otuz dört diyordu. Şöyle bir yer olur. Yani şu konumdan daha yukarıda bir yerde olması lazım. Ya şöyle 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 şuralarda bir yerde olması lazım. Sana bunu veren üç otuz olmaz. üç otuz bak üç otuz şudur. üç otuzda akrebin e, potansiyel enerjisi düşer. Artmasını istiyorsun. dört kırk. E, dört kırkta akrep iyice bu aşağıya salınır. O da gözükmez. sıfır beş elli hala bak aşağıya indi akrep, olmadı. sıfır sekiz otuz, sekiz otuz bak buraya indi, olmadı. on otuzda ne oluyor? Arkadaşlar on otuzda tam bu iki arkadaşın arasına gelir. otuz dediğinde de yelkovan da buraya gelir. Bak bu arkadaşın görüyor musun? Ağırlık merkezi daha yukarıya gider. Şu çizgiyi geçer. Şu arkadaşın da ağırlık merkezi buraya gelir. Daha da düşer. Dolayısıyla potansiyel enerjisi de azalır yelkovanın. Anlaştık mı bu konuda? Anlaştık. Ee, böyle cisimler içinde arkadaşlar ağırlık merkezine bakacağız. Çubuğun orta noktasıdır. Herhangi bir kare levhanın arkadaşlar köşegenlerin kesimidir. Dikdörtgenin köşegenler kesimidir. Eşkenar üçgenin hop yükseklikler şey, ağırlık merkezidir. Herhangi bir üçgenin arkadaşlar, sen bunu matematikten de biliyorsun, kenar ortayların kesim noktasıdır. G'dir işte. Ağırlık merkezi denen hikaye budur. Anlaştık mı? Bu levhalar için de böyledir arkadaşlar. Bir dairenin de tam şu orta noktasıdır. Evet, burada da doğru cevabı bulduk diye düşünüyorum. Arkadaşlar testi bitirmeden önce şuradaki testleri tekrar hatırlatırım. Hepsinin oynatma listesi de kanalımda mevcuttur. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.